Yaklaşık 1,5 senedir insanları mağdur ettiğiniz için, insanları işsiz bıraktığınız için, insanları aç bıraktığınız için, bu küresel oyuna kendiniz de dahil olduğunuz için, televizyona çıkıp sürekli bilmediğiniz konuda biliyormuş gibi sağdan soldan toparlanan bilgilerle doktorculuk oynadığınız için, sırf kendinizi şöhret etmek adına insanlara korku saldığınız için, sırf normal hastalığa yakalanıp da korkusundan acaba Covid mi oldum diye günde 5 kere hastaneye gidenler için ve en sonda da çocuklarımıza bulaştığınız için hepinizi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne şikayet edeceğim. Ve biz şu anda kendi aramızda toplanıp bu davaları tek tek açacağız. Hepsini açacağız. İnsanlar intihar etmeye başladılar. İnsanlar evlerine ekmek götürememeye başladılar. Zengini çok zengin ettiğiniz için, fakiri çok fakir ettiğiniz için, özellikle ilaç sanayiye uyduğunuz için, ağzımıza taktığınız o maskelerin ham maddesinin nereden yapıldığını insanlara açıklamadığınız için, zavallı insanların o ham maddeleri ağızlarında tutup da sürekli oksijen alıp karbondioksit verip tekrar o karbondioksiti ağızlarına ve yüzlerine çektirdiğiniz için ve bu sahte oyunun, bu sahte düzenin, bu Bill Gates denilen ve bütün bu dünyadaki ilaç firmalarına uyduğunuz için hepinizi Avrupa İnsan Hakları'na şikayet edeceğiz. Hep birlikte edeceğiz. Ben ne bedenime ne de çocuğuma dokunmasına izin vermeyeceğim. Çünkü komple koca bir yalansınız. Mehmet Ceyhan Beyefendi, bakın bir kere daha söylüyorum. Ben izin vermediğim sürece benim bedenime siz dokunamazsınız. Hastaneye bile yattığımızda bizden izinli kağıt isteniyor. Şunu yapabilir miyiz, bunu yapamaz mıyız diye. Ben kabul etmezsem bunu yapamazsınız. Bu bir. İkincisi, şimdi çocuklara bulaşmışsınız. Ben çocuğumu dünyaya getirirken rahimimde bilmem kaç gramlık tümörle hamile kaldım. Ve ölümü göze alıp o çocuğu dünyaya getirdim. Şu anda 10 yaşında. Siz benim çocuğuma el süremezsiniz. Kim olursanız olsun. Feriştahınız gelse benim çocuğumu aşılayamazsınız. Hiçbir çocuğu aşılayamazsınız. Siz bize sordunuz mu? Siz bize bu aşıların nasıl yapıldığını anlatabiliyor musunuz? Siz bize bu aşıların nasıl onaylandığını anlatabiliyor musunuz? Hayır. Üstelik şu ana kadar söylediğiniz aşılarla ilgili hiçbir şey de gerçek olmadı. Üstelik şu ana kadar söylediğiniz yok maskeyi takın, yok maskeyi çıkarın. Yok havada kalıyor, yok aşağıda duruyor. Ben çocuğuma bu aşıyı yaptırmam. Size dava açarım. Bu kadar net. Artık biraz az konuşun, olur mu? Bence çok şöhret meraklısınız siz. Çünkü televizyonlardan inmiyorsunuz. Hangi ara doktorluk yapıyorsunuz siz? Ben merak ediyorum. İşinizi yapın bence.